Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zombi saldırısına karşı güvenli kale yapacağız. Kalemiz hemen hazır. Dünden hazır yaptım ben. Şimdi doğmasını bekleyeceğim, akşam olmasını. Şimdi birazdan doğar zombiler. Bekliyorum. Artık üzere. Şuradan da artık arkadaşlar. Karşımda arkam batı bu arada. Şimdi bunlar doğacak. Güneş battığı zaman batmak üzere. Arkadaşlar battı, geri tıktı birden. Bir şey olmadı zaman şimdi hemen görsün şu zombileri de hemen geberteyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu siyah modunu nereden yaptım derseniz şeyden yapıyorum. Alttan istediğimi görmeden. Bunlar da bot hemen ölüyor arkadaşlar. Şuradan hemen öldüreyim şu zombileri. Arkadaşlar şöyle hepsini öldürmem lazım. Şuradan yemeğimiz bitti. Şuradan öldürmem lazım şuraya. Arkadaşlar orada bir şeyler var. Ama öldü ben. Ben öldürdüm. Arkadaşlar videoma abone olup like atıp yorum yapmayı, bildirim açmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar ben şey yaptım. Buraya koydum. Ondan böyle de ilk önce şunu lazım. Hadi gelin bakalım. Buradan yemeği. Arkadaşlar hepsini geberttim bu arada. Burada da tamam varmış. Arkadaşlar hemen öleceğim araş. Ölün bakalım. Ölün. Ne oldu?
Arkadaşlar, evim patladı. Evimi hemen yapıp geliyorum ben. Videomuzu hemen şimdi durdurmam gerekiyor. Arkadaşlar, kapım sağlam olduğu için kırılmadı. Ben de hemen yaptım geldim. Hemen şöyle. Ama TNT ile patlatanı yapmadım. Çünkü benim işim değil o. Buradan hemen orada bir tane var. Ölsün bakalım o. Onu diyorum, gene de ölüyor orada. Neyse. Arkadaşlar, o kadar sıkıyorum. Lütfen. Şuna bir oradan hepsini ben de bilmem alacağım. Neradaydı? Arkadaşlar, siz hangi Minecraft oynuyorsunuz? Sürümü ne yani? Benimki 1.10.12.19.10.19.0. Sizinki ne? Yorumlara arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmek bulunmayız. Videomuzun sonuna gelmişiz. Videoma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.